Kafam patladı.
Benim de.
Kazan gibi oldu kafam.
Kafamız ağrıyor vallahi bak başımız ağrıyor.
Chat'e bakar mısın Lavit?
Efendim.
Chat'e bakar mısın Lavit?
Bakıyorum bir şey yok.
Başımız ağrıyor, kafamız patlayacak şimdi.
Starı. Üstteki.
Efendim.
Şey senin bir üstündeki var ya Starı.
Evet.
Hayır gelmediler daha.
Sana diyorum sana sana.
Ya bağırmasana kardeşim.
Starı.
Lan Sitaru.
Ya
Lan.
Ses gelmiyor mu?
kardeşime pardon pardon.
<laughs>
Cafer bir şey diyormuş.
He.
Şarkı açayım sen izin veriyor mu?
YouTube kanal ismi ver çabuk.
O çocuk ne dedi?
Bayağı ağır sövdü sana Cafer.
Abi YouTube
Seni
Sitaru sana
ismini ver çabuk.
yakalarsam
sövüyor.
Abone olacağım.
ben seni yakalarsam YouTube'da paylaşırım.
Sitaru sana sövüyor Cafer.
Emre.
YouTube'da ne diye paylaşacaksın?
Seni yakalarsam YouTube'da paylaşırım ben. Tamam ben seni yakalarsam YouTube'da paylaşırım.
Emre yaz, yaz.
Emre senin kaç abonen var?
Ya şu Emre'yi atın ya. Emre yat Arda.
Emre kanal ismi yaz.
Benim iki yüz yetmiş üç iki yüz yetmiş üç hesa- abonelik hesabım vardı.
Kanal kanal
Mal kardeşim
Adam.
Allah Allah.
hesabımı sildi. Şu an
Emre arkaya yaz.
Arkadaşlar.
Sorduk mu?
on dört abone adam.
Arkadaşlar. Herkes sussun güzel bir şarkı dinleyelim ya.
Ya şarkı dinlemeyelim bari ya.
Emre ben çıkıyorum, kafam ağrıyor.
Gına geldi.
Tamam bir dinleyelim iki dakika susun ondan sonra konuşmaya devam.
Staru izin vermiyormuş.
Bir tane at sonra
Yapacak bir şey yok.
İzin vermiyor mu?
Story veriyor mu?
Staru izin vermezse olmaz.
Veriyorum ya veriyorum. Bir şey olmaz. Bir tane
Tamam iki dakika
Staru
dinleyelim.
iki dakika susun.
Allah belanı versin.
Yanlışlar üstüme çok yükleniyorlar. Kalbim buna hala dayanabiliyorsa eminim
Staru Allah belanı versin Staru.
bir tam değiliz, bizi yanıltan Birbirimize
Ne oldu?
elli T L. beş K takipçinin güncel fiyatı altı yüz T L. beş K takipçi alana beş K'da ben hediye.